İnter Altınköy'de maç sonunda Kaptan Oğuzhan ve Olgun bizlerle yine farklı bir galibiyet, önemli bir rakibe karşı üçte üçte gidiyorsunuz emin adımlarla. Playoff'lara liderlik yolunda galibiyetle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyoruz mücadelelerinden dolayı. Ee, onun dışında takım arkadaşlarım elinden gelen mücadelenin en iyisini e, sahada en iyi şekilde uyguladı. İyi bir takımız. Üzerine koyarak ilerliyoruz. Herkesi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bizim adımıza iyi bir karşılaşma oldu. Rakibin ayağına sağlık. Genç, diri, tempolu arkadaşlardı. Maçın başında biraz e, sert bir faule maruz kaldım. Ondan sonra biraz gerildim. Gerildikten sonra biraz da herhalde abarttım. Sarı kart da gördüm. Biraz da takım aslında bizim kendi takımımız için söylüyorum. Bu zemini gördükten sonra biraz çekinceli çıktı bizim takım çünkü. Hafta içi önemli bir karşılaşmamız olduğundan dolayı sakatlık olmasın diye. Biraz da aslında biraz e, filtre ateşlemem gerekiyordu diye düşünüyorum. Öyle de oldu. Galibiyet de geldi. Haklı bir galibiyet oldu. Zor bir zeminde, iyi bir e, havada güzel bir galibiyet aldık. E, yerimize emin adımlarla ilerliyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.